Yaş biter gözlerimde, çaresiz bir başıma kaldım öylece. Ne bir soranım ne de bir gelenim yok bu gurbette. Bir vuslat gördüm baba düşlerimde. Gelmeye yolum varmaya yerim yok. Oysa ne hayallerim vardı, hepsi yarım kaldı. Gözüm yaş işte, bir gelsen yanıma baba, ah bir gelsen. Hiç olmasa düşlerime gelsen, düşlerimde sarsam seni. Ne kadar çok yanıyor içim bir bilsen. Ben hiç böyle ağlamadım baba, sen hiç bırakmazdın beni. Geceler uzun ve ben uyuyamıyorum. Gurbet elde yalnızım, söyleyemiyorum. Kimseye yangınımı anlatamıyorum. Hiç olmasa düşlerime gel baba, seni çok özlüyorum. Yokluğun yangını öyle büyük ki içimde, seni düşlüyorum baki cennetinde. Rabbimin sonsuz rahmeti olsun üzerinde. Ben seni çok özledim baba, tüm kalbimle.